Selamünaleyküm. Bugün on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü. Gençlerle sabah kahvaltısında buluştuk. Sonrasında Kütahya'nın nadide tarihi eserlerinden olan Ulu Camii'ne geldik. Bugünü bu anlamda değerlendirmek arzusundayız. Niyetimiz şu an camide yazılı olan hat eserlerini beraber gençlerle okuyacağız. Şöyle bir bakalım neler var okuyabildiğimiz kadarıyla. Buyurun. Şu genelde mihraplarda aynı şey yazar. Şunu okuyabiliyor musunuz gençler?
كلما دخل عليها زكريا
Mih el mihrabe.
El-Mihrab.
Ne bu? Bilen var mı esprisini?
Onu bilmiyorum hiç.
Evet, burada Zekeriya Aleyhisselam her ne zaman mihraba gelse vecede indeha rizka, yani Hazreti Meryem'in önünde bir yemek buluyormuş. O da diyormuş ki Allah dilediğini hesapsız nimetlendirir şeklinde. Mesela şurada ne yazıyor? Şu altta, kürsünün altında.
Ellezî ellezîne
Nasiha yazıyor herhalde orada.
Yani eddinü en nasiha, yani din nasihattir.
ha, din nasihattır.
Üstünde ne var?
Allah yazıyor. Ha orada mı?
Bir üstünde, karenin içinde.
Maşallah.
Maşallah. Evet. Şurada okuyabilecek miyiz?
Lekumullahu.
Ne yazıyor acaba orada? Ben de okuyamıyorum.
Rah.
Bu tarz şeylerde bir kelime, iki kelime yakalarsak çıkabiliyor.
Aynen.
Allah çok var.
Fel. Mele.
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Şu başı sanırım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şurası besmele yanlış görmüyorsam. Ama sonrasında ne var? Şurada devam mı var? Mesela bunu ben de okuyamıyorum. Başka böyle dikkat eder.
Buradaki değişik var. Şey var.
Karşıda bir şey var hocam. Yana.
Tavandaki var.
Şurada ne olabilir? Besmele çekilmiş.
Da.
Allahu nurus semavati vel ard misle kemişket.
Aynen Nur suresi. Vel
Bu şey var ya.
Mesel nuri kemişkatin fiha misbahun misbahun fi zücace.
Heh. Hafız mısın sen?
Yok.
Evet, bu şey nur, ışık ayeti var.
Aynen Nur suresi. otuz beşinci ayet.
Ampulün olduğuna işaret eden. Onu bulduk bak birkaç şeyden. Şuralarda hep camilerde şey vardır.
dört ayet.
Allah, Muhammed başta olmak üzere.
Hocam şu köşede ne var?
Onları okumak kolay. Onları zaten herkes biliyor. Şu avizelerde bir şey yazıyor.
Kardeşim.
Şurada ne var? Kelime-i tevhid mi? Muhammed Resulullah. Ha, şurada yazan ne? En üstte, pencerenin üstünde. Evet o.
Ben nefs. Yok, ennehu yazıyor. O çok farklı bir alt ya.
Evet. Ve inneke le'ala hulukin azim. Cenab-ı Hak peygamberimize muhakkak sen yüce bir ahlak üzeresin. Yani onun ahlakının mükemmel olduğunu övüyor. Başka böyle enteresan, mesela şuralarda var çıkışa doğru.
Köşelerde var ama onlar zor. Ben de bilmiyorum.
Hocam en kolay likilli şeyin.
Dikkatli okumak lazım. Heh. Şu var mesela. Şunu okuyabilecek misiniz?
Sanki şey böyle Mısır'da falan yağı büyük.
Şu.
Hocam bu La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor.
Heh. Evet, farklı bir üslupla La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Meşhur vav'ımız. Sınavda da vav sorusu vardı.
Vav sorusu.
Vav'ı önemseyen kişi olarak. Hatırlıyoruz mu? Ahmet ve bilmem ne ve sporu, basketi
Ha hocam şey miydi o?
Bisikleti sever falan yazıyordu.
Ee, üç tane V vardı ama ee, tek V'li mi olacaktı şık?
ve şeyi sever. Hı.
Ha o.
Türkçe mantığa göre yaptınız mı
Bisikleti
İşte Türkçe ma- önce dedim üç tane V var ama şimdi hoca diyordu hep hani direkt çevirseniz olmaz, biraz şey yapacaksınız falan dedi.
o?
Sizin sözünüz aklıma geldi.
He.
bisikleti virgül yüzmeyi ve şeyi severim.
Direkt aynen.
Evet.
Şey.
Vav'ın önemi.
Ben de öyle yaptım son
Yazarken önemli.
Hocam kapının üstünde
dakikada.
Okurken önemli.
Ben de düz mantık V M çıkıyor ama.
Konuşurken önemli. Evet. Şurada ne yazıyor kapının üzerinde? Kapıdan girerken okuduğumuz.
Ya ya tuftahul
Ya müfettihel ebvab, ey kapıları açan.
Bu ne kapısı?
Bir üstünde ne yazıyor?
inne sala sen alel mu'minine de.
Mevkute. Risale-i Nur'da namaz bahsinde geçen İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Yani namaz vakitleri belirlenmiş bir farzdır Cenab-ı Hak tarafından diyor müminlere. Şuraya karşıya gidelim.
Ben dedim hani birinin mezarı var.
Son olarak.
Hocam ekstra bir oda. Evet, çok çok güzel. Kameraman kardeşimiz.
Evet, şunlar aynı, şu kaldı son.
Ne çek? Selim Selim.
En dikkate değer. Şurada ne yazıyor?
Şey ala
Cemil'in cidden. Cemil'in cidden.
El Yaman.
Evet, likülü şeyin ilmün, yani her şeyin bir ilmi vardır. Ve ilmul iman, iman ilmi de es-salat, namaz, namazı bilmektir. Yani iman namazsız olmaz. Yani böyle ecdadımız aynı şey sanırım. Aynı mı?
Yok hocam, farklı farklı hocam.
O biraz daha zor.
Fetha yazıyor gene ama.
İftah var.
İftahır C C yazıyor.
Onu okuyamadım. Evet, ecdadımız böyle İslamiyet'te resim yasak olduğu için Müslümanlar alternatif neyi geliştirmiş? Hat sanatını. Camilerde de bunun en güzel örneklerini görüyoruz. Mesela Arapça öğrenen kişiler olarak hat sanatına ilgi duymanızı tavsiye ederim. Yani fırsat bulursanız gidin. Hiç olmazsa en azından böyle bir zevkiniz olsun gittiğiniz yerlerde vesaire. Ben eskiden beri düşünüyorum yani bir ödev vereyim böyle camileri gezsinler, hat sanatlarını derlesinler. O nasip olmadı. Bugüneymiş. Bir anda aklıma geldi. O yüzden Ulu Camimizden böyle e, güzel şeyler yaptık.
Hocam şunun arkana.
Kameramızda Selim. Selim'e teşekkür ediyoruz.
Selim'i de
Ne demek hocam?
Bu etkinlik
çekelim mi?
Selim'i de çekin.
için demek istediğim şey var mı?
Ee, hocamıza teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.
Eyvallah. Hangi at hoşuna gitti burada?
Hangisi? Ee, maşallah hocam.
Bakalım.
Hocam şu.
Cemil'in cidden.
Ha, şurada.
Evet.
Evet, maşallah diyoruz ve Ulu Cami'den yayınımızı
Nerede?
Sonlandı.
bitiriyoruz. Selamünaleyküm.